Burçların alışverişte kalma macerası. Arkadaşlar, yine ne oldu ya? Dur tahmin edim, gene bir yere gideceğiz değil mi? Evet ve bugün bir macera yaşayacağız. Ya bence nefesini boşuna tüketme çünkü bu maceraya ben gelmem. Ya 40 yılda bir macera yaşıyoruz. Zaten bugün de biz kendimiz yaşayak. Lütfen. Bence gidek en fazla. Ne olabilir ki? Tamam peki ama sadece bir kere. Tamam da ya bekçiye yakalanırsak ne yapacağız? Biraz beyniniz varsa bir yere saklanırız. Peki hangi AVM'ye gideceğiz? Hastanenin yanına yeni bir AVM açıldı, oraya gidek bence. Uzatmayın da hadi gidek. Yaşasın. Yengeç sen bizi 2055 yılına mı getirdin? Ne alaka amına koyayım, AVM bulduğuma şükretmiyorsun, hala geleceği düşünüyorsun. Ya insanlar bize bakıyor, girsek mi artık? Arkadaşlar verimi dönsek bu biraz saçma çünkü. Ve onu boş verin de yavaş yavaş gidiyorlar. Hadi dövüş sahasına gidek. He sonra bekçi bizi siksin aynen. Akrep seni evde montalamazsam benim adım da koç değil. Ya konuşmayayım konuşmayayım diyorum ama ben acıktım. Çok normal bu akşam yemeği yemediğimiz için olabilir mi? O zaman Migros'a gidek. Bence de. Arkadaşlar ben içecek alıp geliyorum. Has. O da neydi? Arkadaşlar bekçi tam burada. Has siktir. Lan şimdi ne yapacağız? Sıçtık. Ya susun da düşünek. Tuvalete saklanak. Müthiş bir plan. Çabuk olun bekçi. Buraya doğru geliyor. AVM açılana kadar burada duramayız. Tamam da bekçi var, kolumuzu sallaya sallaya gidemeyiz. Lan burası bok kokuyor amına koyayım. Parfüm kokacak hali yok ya. Ya ben burada sıkıştım amına koyayım. Ya susun şimdi bekçi gelecek lan. Ya dakika. İkizler ne yapıyorsun? Portal geçidi. İçine girin. Ben bir daha macera falan yaşamak istemiyorum. Ben de. Ya lütfen bir yıla kadar macera deme. Hadi gidek artık.